Öldürmüyordur ya, bakacağız. Ana, beni ufalar kaçırdı. Ana. Şuradan şuradan. Ah be, son anda zıplayamadım. Ya o dur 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 dur. Bas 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 bas, gaza bas bas bas. Tamam. Tamam. Hayır. Ama hiçbir şey vermedi. Niye vermedi? Niye vermedi Batuhan? Sen mi çaldın kılıcı? Hayır. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben MELİKRAL ve bugün sizlerle beraber Roblox'ta Horrific Housing oynuyoruz. Bu oyunu ben bir kere kanalda çekmiştim. Tek başımaydık. Bu sefer 3 kişiyiz. Gene ekipten hani az var da olsun, yine 3 kişiyiz. Evet. Evet arkadaşlar, yani bayağıdır bu oyunu çekmiyoruz. Bir kere zaten kanalda çektim. Onu da tek başıma çekmiştim. Dedik bugün de 3 kişiyiz. Bu oyunu tekrardan çekek. Şimdi tur başlayınca hadi devam ederiz videoya efendim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Lazerli mazerli bir map geldi. Ben de bilmiyorum. Aynen lazerli olacak efendim. Dönecek. Zıplayacağız ikide bir. Bakalım ama korkuyorum. Bakalım ne olacak. Yapmayacak galiba. Dönecek ama çok yavaş dönüyor. Ana, şu çocuk ne kadar şanslı la. Adam yere yattı. Ana, lazerin altından geçiyor çocuk. Evet. Bence tek de öldürmüyordur ya. Bakacağız. Ana, beni ufalar kaçırdı. Ana. Hay böyle şansa ben ne diyeyim. Beni UFO gelip benim palazımı alabiliyor ya. Ben böyle bir şans görmedim arkadaşlar. Yani size böyle şeyler başınıza geliyorsa lütfen bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yalnız olduğumu öğrenmem lazım. Ya yalnız olmadığımı, pardon. <laughs> Hayır ya, tam geçmiştim ya. Oyun niye başlıyor ya? Oy. Hala gelmedi, çıldıracağım. <laughs> Galiba bu boss yok ya. Anam, nereye geldik ya? Oo, dur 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 dur. Tamam. Tamam. Hayır. Onun da alıyoruz. Evet, kılıca dokunduk. Ama hiçbir şey vermedi. Niye vermedi? Niye vermedi Batuhan? Sen mi çaldın kılıcı? Hayır. Verdi sana. Bana niye hiçbir şey vermedi? Ya ben yine mi kazıklandım? <laughs> Almış mıyım? Tamam, o zaman sıkıntı yok. Ben buradan atlamam abi. Niye atlamam biliyor musun? Çünkü gelene kadar canım çıktı.
Evet, tekrardan ölümcül lazer. Bu arada oyunu Türkçe ettim arkadaşlar. Daha iyi anlayabilmemiz için. Çeviremiyorum falan, hiç uğraşamam. Yine şu lazerli deli baş geldi. Şimdi inşallah hemen ölmem de bir video çıkar ortaya ya. <laughs> İki turun da başlangıcında öldüm. Birisi şanslı tamamen ama yapacak bir şey yok. Şimdi de yıldırım düşüyor. İşte. Oy, buz yere sızacakmış. Aa, Gökalp öldü. Ana. Place. Ya lazer ya, of. Oy, en risklisi geldi. Hiç hareket edemeyeceğiz ve çoğu kişi daha oyun başlar başlamaz aşağı düştü. İyi de. Ana, Ali direkt öldü la ilk turdan. Ya anlamamıştır, direkt atlamıştır aşağı olabilir. Tuana döneyim ha. Evet, maalesef dans yapacağız. Aynen, Gökalp uzaya gidiyor. Evet. <laughs> Evet, dans yapıyoruz ve bir ayağım yani sadece bloğun altında. Çok kötü, çok. <laughs> İşler nasıl gidiyor? <laughs> Evet. Dans yapalım en iyisi. Boş ver ya, ne edeceğiz ya. Dans yapalım. Ana, çocuk orada donmuş. Anam anam, ben de dondum. La. Ana, Gökalp zıplıyor. Aa, oha. Oğlum nereye gittin ha? Uy. Zıbıdık. Zıbıdık. Zıpla bir daha koçum. Tamam, zıpla. Oy. Uzaya gider misin abi? Gidemedim, ben dondum. Ya kimde bu silah var? Kalp uzaya çıkacak. Ha gayret, ilk Roblox'ta uzaya çıkan oyuncu olacaksın. Kardeşim. Hadi. Yes. Çıkamadın. Bu sefer harbiden çıktı arkadaşlar. Görünürden kayboldu. <laughs> Tamam, ben bu espriyi yapmayı bırakayım en iyisi. Anam tavşan oldu la, ne diyorsun? Tavşan oldun, dondun hem ya. Önümüzdeki kız bizi ikide bir dondurup duruyor. Ne edeceğiz ben de bilmiyorum. Oo, sen bayağı şanslısın ha, yemin ediyorum. Gökalp'in kolları gitti ama hala uzaya çıkmaya devam ediyor. Ben de küçük zibidi oldum. Ben küçük bir şey oldum. Zibidi oldum arkadaşlar. <laughs> Devam. Evet, küçük kafam yok oğlum ya. Geyiğim var ama kafam yok ya. Ne bakar mısın, ben böyle bir şey görmedim ya arkadaşlar. Her şeyi oyun gitti bir tane kıza verdi, öldürdü beni ya. Ben bu oyunu çekmiyorsam sırf bu şeyden sebep çekmiyorum. Oyun da çok adaletsiz oluyor. Az önceki turda böyle arkadaşlar duruyoruz, hiç hareket edemiyorum. Kaçacak yer yok. Silah var, ikide bir sıkıyor bana. E ne yapayım ben, nereye kaçayım? Böyle şeyler ayarlanmamış oyunda yani. Bir zaman sonra oyuncudan alsa yani, ya da bir kişiyi vurduktan sonra falan. <laughs> Evi sana hediye ediyorum bak, küçük ev. <laughs> Harbi güzel oldu. Ana senin evin kale oldu. Tamam. Evlerimizi takas yapabiliriz. Bak sen daha karlısın bak. Bu eve küçücük giremiyoruz ama ben oraya gidebilirim. Gidebilir miyim? Yok, risk almayacağım ya. Zıplayamam büyük ihtimal. Aynen, gitmeyeceğim. Sen her türlü gidersin. Ana Gökalp. Oradan oraya zıpladın ha. O zaman zıplayabilirim ha. O ana <laughs> Gökalp aşağı düştü. Uy, zıpladım dedim, zıplayabilir miyim? Zıpladım harbi, en üst kata çıkacağım şimdi. Bakalım. Çünkü orası harbiden güvensiz diyecektim. Sen ne ediyorsun burada kardeşim? Jetpack var, hem tavus kuşusun. Abi insanlara ne oluyor ya? Benim hiç tipimi, hani tipi hiç hoşuma gitmedi ama bir basayım. Aa, hızlanma verdi. Aa, iyi ki açmışız diyeceğim de süreliymiş ya. Oluyor. Dur bir bakalım terasta. Ne oluyor oraya? Ha, kar yağıyor galiba. Yo. Bu oyunu bir ben çözemedim. Anam, şişko oldum. Şişko patates. Ya arkadaşlar. <laughs> Ya tipim ne kadar komik oldu. Bu ne? Böyle hiçbir yere sığmam ki ama ya. O oyun ya. Yukarıya sığmıyorum. Ana! Burada kaldık. Ana! Evet, şişko. Ayda! Hayır! Arkadaşlar ben böyle bir şans hakikaten görmedim. Ne oldu biliyor musunuz? Şişko oldum ya, böyle çok kilolu oldum ve şey düştü. Yüksek yere çıkmamız gerekiyordu ve ben şişko olduğum için hiçbir yere sığmadım ve aşağıda kalarak öldük. <laughs> Bana ya garizi var ya da video çekiyoruz diye böyle şeyler yapıyor. Ben de bilmiyorum. Neyse, bir sonraki tur başlıyor. 2, 1. Oy, adadayız la. Ana oy, ama sakın yüzmeye çalışma diyor. Yüzmeyelim. <laughs> Acaba yüzersek ne oluyor çok merak ettim diyecektim de kesin şey olacak. Anladınız siz. Bence de denemeyeyim çünkü oyunun başında sakın yüzmeye çalışmayın yazdı. Aynen. O bu map güzelmiş ya. Bak burada kimseye bir şey olmaz diyecek. Bu da şey oldu la. Ana. Ana. Oğlum ne kadar şanslı ya. Çocuk eve hapsolmuştu. Evi dükkana dönüştü. Evden çıkabiliyor. Oldu. Kaç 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 kaç. Ana penguen oldum ve lazer. La herkesin lazer kılıcı var, benim sopam var. Bu nasıl bir adaletsizlik ya? Ne Allah, ne oluyor lan? <laughs> Git git, yanıma gelme lan, ne oluyor? Harita yok oluyor. Hayır. Seni bir dövebilir miyim ben? Dövebilir miyim seni? Gel buraya. Hayır, hayır. Yüzmemeliyiz. Anam asit yağmuru her yeri eritti ya. Hayır, buranın tavanını eritme kız, git. Bir kolun yok zaten. <laughs> Hayır.
Ya yine mi ya? Bıktık bıktık ya. Evet, şimdi böyle bir haritadayız. Hiç birinci olamadık ya. Ben ona üzülüyorum. Bari bir tur birinci... La oyuna başladık. Oyun yine... Ya ben bu oyundan harbi bir şey anlamadım. La oyundayız, bize gene diyor oyun başlıyor. Ve Batuhan, ben, Gökalp var. Ana, oyun hatası oldu. <laughs> Ben görmedim arkadaş ya. Bu oyunu harbiden anlamıyorum ya. <laughs> Düşüyoruz aşağı. Ana biz kaldık burada. Ya abi ben hakikaten böyle bir şans görmedim ve sadece üçümüzün başına gelmedi ya. Ya ben ne diyeyim ya arkadaşlar, bu oyun yapımcısının harbiden bana garizi var ya. Harbiden bize garizi var ya bak. Gökalp, ben, Batuhan oyunda değiliz. Az önce biz oyundaydık, oyun hataya girdi ama şimdi herkes oynuyor, biz burada bekliyoruz. Ya ben ne diyeyim bu oyun yapımcısına ya. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzdan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Let the animal. Let the animal out. Boy, you know I need somebody, yeah. Bring the heat up in my body, yeah.